Elektromarketimden herkese merhaba, ben Emre. Bugün sizlerle Hims markası olarak ürettiğimiz taşınabilir araç şarj istasyonumuzu inceleyeceğiz. Peki bu araç şarj istasyonunun en büyük özelliği ne? 22 kW'ya kadar destekli olan bu araç şarj istasyonumuzda hem isterseniz 3.6 kW hem de isterseniz 22 kW şarj edebileceğiniz aparatlar bulunuyor. Yani bu ne demek oluyor? Hemen size uçlarla beraber göstereyim. Çantanın içinden iki parça çıkacak olan soketlerle kendi kılıflarıyla beraber geliyor. İsterseniz Quick soketlerden 3.6 kW'lık olanı kullanarak evinizde istediğiniz rahatlıkta şarjınızı edebilir. İsterseniz de 22 kW'lı kullanarak iş yerinizde ya da evinizde 22 kW desteği varsa aynı şekilde hızlı şarjdan faydalanabilirsiniz. Ürünümüz öncelikle IK10 sertifikalı olup alüminyum bir panele sahiptir. Yani bu ne demek oluyor? Type 2 soketli olarak üretilen bu taşınabilir araç şarj istasyonu alüminyum gövdeli, suya karşı dayanıklı ve toza karşı dayanıklıdır. Aynı zamanda araç şarj istasyonunu satın aldığınızda da kendisinden çantalı olarak gelmekte. Peki bu çantanın avantajları nedir? Çantamız aynı şekilde suya toza dayanıklıdır. Bagajda sırıtmayacak bir şekilde şık bir tasarımı vardır. Arkasında görmüş olduğunuz iki tane cırt sayesinde bagaja tutunabilir. Böylece seyahat ederken bagajda sağa sola savrulmasını engelleyebilir. Şimdi geçelim isterseniz hızlı şarja. Hemen hızlı şarjı sizlere anlatayım. Hızlı şarj özelliğimizde şöyle bir durum var. Bu askeri sınıf quick soketlerin en büyük özelliği hangi ucu taktıysanız amperaj değerini ona göre ayarlaması. Yani sizlerin ekstra bir ayar yapmasına hem mobil uygulama üzerinden hem de cihaz üzerinden gerek kalmıyor. Burada uçlar birbirini tanıyarak kendi kendine ayarlayabiliyorlar. Hemen 22 kW ucumuzu takalım. Çok basit bir şekilde iki kırmızı aynı düzleme geleceği şekilde şunu monte ediyorsunuz ve tık sesi geldiğinde soketler bir daha çıkmamak üzere monte oluyor. Peki nasıl çıkarabilirsiniz? Aşağıda bulunan parçayı aşağı çekerek direkt çıkarabiliyorsunuz. Aslında kilitli soket dediğimiz şey burada devreye giriyor. Bu şekilde montajını yapabiliyorsunuz. 22 kW şarj kafasıyla hemen şarja başlayalım. Güvenli olduğunu kontrol ettiğimiz anda gördüğünüz gibi araç şarj istasyonumuzun üzerinde aslında tüm amperaj ayarlarını yapabiliyoruz. Dediğim gibi burada 22 kW takılı olduğu için amperaj ayarlarını tek tek bu düğmeden basılı tutarak seçebiliyorsunuz. Hemen arabamızı da bağlayalım. T2 soketimize gene Hims markalı olan T2 soketi araca takmanız ve ondan sonra cihaz üzerinde araç şu an kilitlendi. Ne kadar süredir şarj olduğunu, kaç kilowatt değer kullandığını hepsini görüntüleyebilmektesiniz. Gördüğünüz gibi araç şu an zaten şarj oluyor. 22 kW'lık soketimizi denemişken hemen hızlıca 22 kW'lık şarjı bitirelim. Ekranda da gördüğünüz gibi sıfıra düştü. Anahtarımızı şöyle bırakalım. Ve ben sizlere şu anda 3.6 kW ile bu Quick Socket dediğimiz akıllı Quick Socket ile nasıl bağlantı kuracağınızı göstereceğim. Demin de anlattığım gibi aslında buradan sadece Quick Socket'i çekip çıkarmanız yeterli oluyor. Sonra tekrardan bu iki kırmızıyı üst üste getirip kilit sesini duymanız yeterli oluyor. Sonrasında güç kesildi zaten, şu anda güce bağlı değil. Hemen güce takalım.
Ve gördüğünüz gibi araç şarj istasyonumuza yeniden güç geldi. Burada 230 olarak yer almakta ekranda gördüğünüz gibi. Akıllı şarj istasyonumuzun üzerinde gördüğünüz gibi bir faz 16 amper yanmakta. Yani bu ne demek oluyor? Quick Socket aslında cihaza 16 amper ve bir faz olarak çalıştığını söylüyor. Hemen düğmemize basarak bu şekilde gösterebiliriz. Şu anda bastığınızda zaten 16 amperin üzerine çıkmıyor. Yani bu ne demek oluyor? Quick Socket cihaza gerekli sinyali yolladı ve 16 amperin üzerinde çalışmayacağını belli ediyor. Hemen aracımızı şarja takalım ve hızlı şarjın 16 amperle nasıl olduğunu sizlere gösterelim. Peki cihazımızı mobil uygulamayla nasıl kullanabiliriz? Öncelikle bize bu konuda çözüm sunan Smart Life ve Tuya uygulamaları var. Ben Smart Life uygulamasıyla bağlayacağım hemen. Smart Life uygulamasını açıyoruz. Cihazımız otomatik olarak ekrana gelebiliyor. Gelmezse eğer sağ üstteki artıya basarak yeni cihaz ekle seçeneğinde gördüğünüz gibi radar dönüyor. Şu an cihazımızı arıyor. Eğer ki bulmazsa bu düğmeye 10 saniye basılı tutarak aynı zamanda ekranda da şu anda 10'a kadar saydığını görebileceksiniz. Gördüğünüz gibi 10 saniye basılı tuttum ve cihaz şu anda geldi ekrana. Cihazımıza tıkladık, cihazımızı seçtik ve burada Wi-Fi bilgilerini giriyoruz. Biz şu anda imalatta olduğumuz için imalat Wi-Fi'ini seçip şifreye gireceğiz. Şifremizi yazdıktan sonra ileri diyoruz ve burada gördüğünüz gibi bağlanmaya başlıyor. Cihazın hemen sol üst köşesinde bulunan Wi-Fi simgesi de gözüktü. Yani cihaz şu anda aslında mobil ekranınızda da göreceğiniz gibi yeşil çekle beraber mobil uygulamayla bağlandı. Tamamlandı dediğimde hemen cihazın arayüzüne bağlandı. Şu anda şarja hazır. Hemen şarj soketini takıp geleyim ve şarja başlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda şarj istasyonuyla mobil uygulamamız bağlandı. 16 amper olarak gözüküyor. Mobil uygulamamızda da 220 volt olarak gözüküyor. Aracımıza hemen soketi takıp gelelim. Soketi taktığımız zaman aslında otomatikman zaten şarja başlıyor. Gördüğünüz gibi ekranda charging yazdı. Ve şu anda cihaz üzerinden de aslında şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Peki şarjı şöyle basarak hemen durduralım. Burada charging mod var. Peki charging mod uygulamanın içinde ne işe yarıyor? Delay charging dediğimiz şey aslında burada zamanı ayarlayarak kaç saat sonra şarja başlaması gerektiğini uygulama üzerinden cihaza söyleyebiliyoruz. Peki geldiğim zaman ikinci özelliğime, telefon elimde olmadığı için çok fazla yapamadım. Burada şarj geçmişimiz var. Uygulama üzerinden 100'e yakın şarj geçmişinizi görebiliyorsunuz. Burada aslında sizin hesabınıza bağlı tüm şarj etmeleri görebiliyorsunuz. Peki Hims taşınabilir araç şarj istasyonunu aldığınızda tarafınıza neler iletiyor? İlk önce suya ve toza dayanıklı çantayla karşılaşıyorsunuz. Çantayı hemen açtığımızda gördüğünüz gibi çift fermuarlı olarak çantamız mevcuttur.
Kapağını kaldırdığımız zaman ilk önce kullanım kılavuzu gelmektedir. Kullanım kılavuzunda tüm talimatlar açıkça yazmaktadır. Hemen şöyle kapağını kaldıralım. Ondan sonra poşetler içerisinde, aynı şekilde dayanıklı poşetler içerisinde 3.6 kW quick soketimiz ve 22 kW olan quick soketimiz sizlere tarafına teslim edilmekte. Hemen şurada koruyucu süngeri kaldırdığımız zaman ise sarılı halde Hims taşınabilir araç şarj istasyonuyla karşılaşabilirsiniz. Aynı şekilde toplaması da çok kolaydır. Bu parçayı kapatmanızı ben şahsım adına öneriyorum cihazınızın çizilmemesi için. Poşetlere koyduğunuz zaman ürünümüz toplu bir şekilde durabiliyor ve seyahat esnasında hiçbir parçasına zarar gelmeden çantasıyla taşınabiliyor. Çantanın arka tarafındaki cırtlar sayesinde seyahat esnasında bagajınıza sabitleyebilir ve bagajınızda sağa sola savrulmamasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kolay taşımanız için burada bir kulp bulunmakta. Taşırken elinize zarar vermemesi için böyle bir kulp tasarlandı. Bizlere tüm soracağınız sorunları yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Elektromarketim.com'u izlediğiniz için teşekkür eder, iyi alışverişler dileriz.